Görmek istiyorum. Teşekkür ediyorum.
AK Parti Kocaeli İl Kadın Kolları Kongresi dün Kocaeli Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Mevcut Başkan Yasemin Özdemir'in tekrar seçileceği kongreye Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Saadettin Hülagü, Radiye Sezer Katırcıoğlu, Mehmet Akif Yılmaz, Veysel Tipioğlu, Sami Çakır, Cemil Yaman, AK Parti Denizli Milletvekili Nilgün Ök, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Çayırova Belediye Başkanı Bünyamin Çiftçi, Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Dilovası Belediye Başkanı Ramazan Ömeroğlu, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Başiskele Belediye Başkanı Yasin Özlü, AK Parti Kocaeli İl Başkanı Şahin Talus, eski Başbakan Yardımcısı Fikri Işık, AK Parti Kocaeli Eski İl Başkanı Mahmut Civelek, Mehmet 55, ilçe başkanları, ilçe yöneticileri katıldı. Programda söz alarak açıklama yapan AK Parti Kocaeli İl Kadın Kolları Başkanı Yasemin Özdemir, çocuklarımıza daha yaşanabilir dünya bırakmak için mücadele etmek en önemli görevlerimizden biridir. Her birimiz birer neferiz dedi.
Bizler sadece bugünü değil, yarını da inşa ediyoruz. <coughs> Çocuklarımıza daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için mücadele etmek bizim en önemli görevlerimizden biridir. Bu bağlamda her birimiz birer neferiz. Mahallelerimizde, sokaklarımızda, evlerimizde, iş yerlerimizde kadın dayanışmasının, değişimin ve umudun temsilcileriyiz.
Kadın kollarına tek tek teşekkür eden Büyükakın, sizler evlerinizde eşlerinizi ve çocuklarınızı ihmal ederek bu çalışmalara destek vermeseydiniz bugünlere gelemezdik dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu ülkede neler başarılmışsa bunların hepsinde sizin imzanız var. Hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Sizler evinizde çocuklarınızı, eşlerinizi ihmal edip bu organizasyonlara yüreklerinizle destek olmasaydınız, sizler olmasaydınız bugünlere ulaşamazdık. Sizler yoksanız, sizlerle beraber yol yürümeye devam etmezsek, Türkiye'nin daha güzel yarınlarını inşa edecek enerjimizin de yarısı yok demektir.
Son olarak kürsüye gelen Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, biz aile dedikçe birileri rahatsız oluyor. Biz kadınları kapatmak istiyormuşuz. Yahu biz kadınları kapatmak istesek bu kadınların burada işi ne dedi.
Bizler aile dedikçe birileri rahatsız oluyor. Biz aile diyoruz, onlar rahatsız. Biz aile diyoruz, onlar siz kadınları kapatmak istiyorsunuz diyoruz. Ya biz kadınları kapatsak buradaki kadınlar ne?
Buradaki kadınlar nerede? Ben her birini gelip buralara davet etmek istiyorum. Kadınların emeği olmadan hiçbir şey olmaz. Cumhurbaşkanımız bir takım kadın evinde kapalıyken tabii bir kesimi rahatsız etmiyordu bir dönemler. Kadınlar meclise giremiyordu, üniversiteye giremiyordu. Eğitim, çalışma, bütün bu haklar ellerinden alınmıştı. Cumhurbaşkanımız geldi ve bu büyük ayrımcılık sona erdi. Artık bugün bütün kadınlar tam ve eşittir Türkiye'de.